Üniversitemiz çok büyük bir sorumluluk alarak başlatacak bu uygulamayı. Bu süreç nasıl başladı ve bu karar nasıl alındı? Öncelikle bunun yanıtını sizden almak isteriz Sayın Hocam.
Evet, Yükseköğretim Kurulu bu virüs salgını e, dolayısıyla on sekiz sıfır üç iki bin yirmi tarihinde e, toplantı yaparak bir karar aldı. Bu kararda da eğitim öğretimin e, aksamadan, kesintiye uğramadan devam ettirilmesi yönünde bir karardı. Biz de bu karar doğrultusunda e, eğitimin e, engellenmemesi ve e, sekteye uğramaması için e, bu süreci devam ettirdik. Bu süreci devam ettirirken de doğal olarak bahar dönemi vize sınavları geliyordu peş peşe. Biz de bahar dönemi vize sınavlarını bu süreçte kişiler mağdur olmasınlar, dönem e, sarkmasın diye sınav kararı aldık.